Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar ben hastayım ya. Sesime bakar mısınız gerçekten? Ya onlarınki böyle yani.
Sıra sende, sende. <laughs>
Onlar, onlarınki şakacıktan ama ben gerçekten gözlerim şiş gördüğünüz gibi. Ağzım böyle, burnum.
Evet arkadaşlar, bir salgın varmış gerçekten.
Evet.
Emir de hastaydı geçenlerde.
Evet. Arkadaşlar ben de ağladım bakın.
Herkes çok dikkatli olsun. Sen de mi hastasın?
Oğlum ben ağlamıyorum ya. Ben Rüzgar da sürekli bu sesimden anne ağladın mı neyin var diyor ama.
Aranızda hasta olanlar varsa yazın yorumlara. Hepinize şimdiden geçmiş olsun
Geçmiş olsun hepinize.
Şu anda bana da bir sürü geçmiş olsun yazanlar olacak.
diliyorum. Bence yazacaklar.
Eminim onlara da çok teşekkür ederim.
Bence yazmayacaklar.
Yazarlar ya.
Bence de yazmayacaklar.
Bence yazarlar.
Bence de yazmayacaklar. Biz yazmayacaklar diyoruz.
Bence beni seviyorlar, yazacaklar ya geçmiş
Bakalım bakalım.
Bakalım bakalım.
olsun diye.
Hadi. Evet, ne videosu çekiyoruz?
Yorumlara bağlı.
Evet arkadaşlar, daha önce bir videomuzda eğer hatırlayanlar varsa e, bunu yaparsan challenge'ı kazanan isim Rüya olmuştu ve şu anda Rüya bir kraliçe oldu.
Ben.
Kral köle çekiyoruz.
Kraliçe çok, kraliçe çok gencim ya. Bence ben bir prensesim.
Madem prenses olmak istiyorsun o zaman davran, öyle davran, biraz düzgün davran bana.
O zaman prenses gibi davran.
<laughs> O zaman prenses giyin de gel.
Hastayım ben, yatayım mı ben şuraya?
Doğru ya, böyle prenses mi olur?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Biz niye getirmiyoruz? Sen kralsın. Sen niye geliyorsun? Biz niye getirmiyoruz?
Kendisi giyinebilir bence.
Doğru söylüyor. Yok doğru söylüyor. Biz şeyleri olarak biz getirelim kıyafetleri.
O zaman söyle onlara istediğin elbiseleri getirsinler.
Hangi?
Gardırobumu getirin bana.
Gardırobunu getirin onlar.
Yok daha. <laughs>
Tamam.
<laughs>
Yeşil takımımı getirin.
Evet.
Ee, siyah elbisemi getirin.
Tamam.
Ee, ondan başka ne giyebilirim bilmiyorum. Neyse siz böyle giyebileceğim elbiseleri getirin, ben seçerim.
Tamam biz getirelim seçenek. Tamam biz olabilecekleri getireyim ben, sen seç, anlaştık mı?
Tamam.
Neler getireceğim?
Prensesim, neler planlıyorsun onlarla ilgili?
Efendim? Ya ben çok e, zarif bir prensesim. Yani çok büyük cezalar vermeyeceğim onlara.
Bilmez miyim? Bilmez miyim?
Yani en fazla ne yaptırırım? Mesela en fazla onlara bir...
Neyse, sürpriz olsun, sürpriz olsun. Bir şey söyleme.
Tamam, söylemeyeceğim.
Planlarım var yani, değil mi?
Planlarım tabii ki de var. Kafamda kuruyorum.
Evet ama önce kesinlikle şey yapma, tahtını hazırlat onlara. Tamam mı?
Aa, doğru, tahtımda olması gerekiyor benim tabii ki.
Ve geldiler.
Evet, seçeneklerimizle birlikte geldik şu anda.
İşte geldiler.
Şimdi kraliçem seçenek bir daha böyle düz bir gün diye böyle bir elbise tercih edebilirsiniz diye düşündük.
Ama bu ikinci elbise balo elbisesi gibi.
Ters tutuyorsun ama elbiseyi.
Sonra
Şöyle daha balo elbisesi gibi.
ikinci sonra sonra bu elbise de bu elbise de bence güzel bir elbise.
Yakacaksın bizi köle, tut. Bu da olabilir. Sonra bir de bunu düşündük.
Bakıyorum.
Böyle altı tüylü müylü güzel.
Zaten onu ben söyledim yeşil takımım diye.
Bu mavi ama.
<laughs>
Kraliçem renk körü mü oldunuz?
Ne biçim konuşuyorlar kraliçeyle?
Ne biçim konuşuyorsun ya sen bana?
Yaslama sana ya.
<laughs>
Bu da sen hangisi sence?
Ne diyorsunuz kraliçem? Hangisi sence?
Ya e, ben
Şöyle tutayım.
Hani bugün daha böyle bir simli simli bir şeyler giymek istedim. Daha böyle.
O zaman bu mu?
Hayır.
Ha. O zaman
Simli dedim, tüylü demedim. <laughs>
bunda da var gibi ama simler. Yine de sen bilirsin. Bu mu diyoruz?
Ya ben bu diyorum.
Tamam, o zaman bunları geri götürelim.
Ne dedi?
Bu dedi.
Hadi bakalım.
O zaman
O zaman ben bunu giyineyim, hemen geliyorum.
Biz de orada gidelim.
tamam, biz de bunları yerine götürelim. Kıyafet seçiminde bu kadar kararsızsa daha neler yaşayacağız biz acaba?
Evet, ülkeyi nasıl yönetecek bu kraliçe ya?
Yemin ediyorum.
Neyse, kraliçenin arkasından konuşma.
Tamam.
İspiyonlarım ha. Bir saniye bir sun, bir kimin kraliçesi nesi böyle bir şey yap yani.
Sedalı ailesinin prensesi geliyor. Dan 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 dan.
Dan da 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 da.
Sesim çıkmıyor benim ya.
Anne, anne bıraksana, bıraksana.
No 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 diyor.
Ben istedim. Anne gözlerini kapat.
Kapattım.
Ve böyle aşağı in.
Yapayım mı seni?
Yani bunu öp.
Ya hayır ya.
<laughs>
Öptürdüm.
Helal sana Rüzgar çak.
Bak. Bunu yaptırdığın için sana bir artı puan veriyorum köleciğim.
Gördün mü? Gördün mü, kraliçe de Fenerbahçeli. Sen de Galatasaraylı.
Evet. Ben Galatasaraylıyım ya. Biz rengimizden.
İyi.
Evet kraliçem. İlk görevimiz ne? Ne demiştik az önce?
İlk görevimiz
Ayakkabılarını değiştir. Böyle olmaz.
Böyle elbisemin
Ya bir saniye, sen ne biçim konuşuyorsun ya? Sen, sen...
Prensesim, ayakkabılarınızı değiştirmek ister misiniz?
bak ayakkabılarımı
Aynen.
Buyurun.
değiştirmek güzel olur çünkü çorapla olmaz tabii ki.
Prenses, prensese bak, çorapla mı giyeceksin bunu?
Hayır ya, yapacağım tabii.
<laughs>
Ya.
Çok güzel olmaz mı ama şu çoraplarla?
Bence bu elbise ve bu çorap kombin
<laughs>
Ya ceza veririm hepinize.
tamam yani. Ta şaka, şaka yaptık prensesim oğlum, siz gülün diye eğlence olsun.
Hadi giyinin, bekliyoruz prenses.
Ben ayakkabılarımı
Evet, prensesim ayakkabılarını giydi.
Evet.
Evet.
kim bağlayacak bunları?
Ben değil. Ben bağlamayı bilmiyorum.
Siz yapmayacak mısınız bu işi?
Sen, ben de
Tabii ki köle olarak ben yapacağım.
Tabii ki de ben mi yapayım ya, bana mı düştü?
Ben ben yap ben ben bağlamayı bilmiyorum.
Aynen. Siz bağlayın lütfen.
Sonra ülkeyi kim yönetecek?
<laughs>
Ayakkabı bağlamayı bilmeyen prenses.
Canım prensesim, canım
Ayakkabılar giyilmiş.
Taht hazırlıyorum, taht.
Şimdi taht.
Ha? Bir prenses,
Analar tahtını yaparmış.
bir prensesin her zaman bir tahtı olmalıdır.
Evet.
Köle çekil köle.
Oo.
Köle dur, köle dur. Şimdi köle sen otur şöyle kölecim. Köle otur bir, nasıl, rahat mı bir bak.
prensesim.
Efendim?
Seni prens
Ay bu neden benim yerime oturuyor?
<laughs> Tahtı deniyor, tahtı.
Çok güzel.
Tahta oturanlar.
Tamam, inebilirsiniz bence.
<laughs>
Tamam, denedin tahta oğlum, gel şimdi. Evet kraliçem, şöyle size bir merdiven hazırladım gibi düşünün. Tutun. Evet.
Buyurun.
Rica ederim.
çok değişik çıkıyor.
Evet, ben hazırım.
Taht, tahta oturduk ama
Artık
Gel.
tacımız yok.
Tacım yok.
Taç mı var evde? Neden böyle yapıyorsun beni zor durumda?
Prensesin tacı olmadan olur mu?
Tacım olmadan olur mu?
Olmaz.
Taç.
Sen de biraz prenseslik yap, hep ben söylüyorum.
Tamam, hemen taç buluyorum. Bekleyin, taç arıyorum.
Tüm yelpaze getirdim.
Prensese yelpaze getirmiş ya. Biraz biraz böyle şey seziyorum ya.
Aferin. Gel.
Bak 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 bak.
Biraz biraz yalakalık sezdim ben ama.
Evet.
<laughs>
<laughs> Prenses, kıyak istemeyeceğiz değil mi bunu yaptığımız için prensesten?
Yok canım, ben kıyak yapmam. Ben adil bir prensesim.
Prensesin tahtı yalnız gerçekten bayağı yüksek oldu arkadaşlar.
Havada ısısın. Ben videodan sonra buna oturup oturacağım.
<laughs>
<laughs>
Prensesim olacak diye söylemiyorum, sadece fikir olarak. Şimdi gelmişiz yirmi birinci yüzyılın sonuna. yirmi ikinci yüzyıldayız artık. Şimdi diyorum ki daha modern bir şey. Şöyle bir taç gibi böyle bir şey mi taksak acaba?
Kulaklık mı tat takıyor?
Daha modern teknolojiye uygun bu yüzyılda.
yirmi ikinci yüzyıla nasıl geldik ya? Ben onu anlamadım yani.
Ha?
yirmi iki, iki bin yirmi beşteyiz biz daha.
yirmi ikide değil miyiz ya? Biz kaçıncı?
yirmi birinci yüzyılın içerisindeyiz.
yirmi iki, yirmi birde miyiz? yirmi bir.
Daha ilk çeyreğini yeni doldurduk. Ne ara yirmi ikinciye gittin sen?
Ben önden gidiyorum işte.
<laughs>
yirmi ikinci yüzyılda hep prensesler böyle taçlar takacak. Gelin bana güvenin. Modayı önden takip edin.
Taç mı bulamadın?
Mod... Evet.
Taç bulamadı. Bir tam
Taç bulamadığın için sana artı ceza veririm ben.
Ne cezası?
Neyse bakayım.
Ne, ne ceza verecek acaba?
Neyse takıyorum ama bunun bir cezası olacak. Böyle taç mı olur ya?
Tak bakayım nasıl olacak. Allah prensesim.
yeni nesil, yeni nesil prenses. <laughs>
Böyle yani. Şu an sen Monaco'nun prensesi olsan taçla mı gezeceksin?
Ya.
Bunu da gezeceksin yani. Ben gördüm Monaco prensesini. Hep böyle kulaklık falan spor yapıyorlar.
Nasıl uyduruyorsun şu anda?
Ya arkadaşım
Gerçekten nasıl
Neyse bu
Monaco
uyduruyorsun?
en azından.
prensesi.
Niye takmadın prenses? Taksana.
Olmuyor.
Beğenmedim.
Evet.
Tamam, en azından öbürünü tak, tamam.
Tamam, bu en azından kombinime falan uyuyor.
Ben iki saattir ben iki saattir hiç uğraşmıyorum.
En azından bunun bir şeyi var. Prensese şey yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun prensese? Ne yapıyor?
Prensese yelpaze yapıyor. Birazcık böyle hani torpil istiyor gibi hissettim ben ama.
Bana da öyle geldi.
Tatlı çekti. Bana lütfen bir tatlı getirin.
En azından yap demedi. Gideyim şimdi dolapta ne varsa tatlı varsa hazırlarım bir tabak çiçek mis.
Nerede kaldı benim tatlım?
Getiriyorum prensesim, getiriyorum. Seki yüksek, hani en sevdiği tatlıları koydum, yemin ediyorum.
Oo.
Şu an bir artı point kazanabilirim. Prensesim size layık değil ama muhteşem olduğunu düşündüm. En sevdiklerinizden oluşan bir tatlı tabağı hazırladım.
Bakayım şöyle. Yes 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 yes. Çok güzel gözüküyor. Ama sen benim boğazlarımın ağrıdığını ve biraz öksürdüğümü, bütün gece öksürdüğümü bilmiyor musun?
Doğru söylüyorsunuz efendim. Değiştireyim mi ben bunu?
Değiştirin, ben başka bir tatlı istiyorum. Bir dakika bir dakika.
Tamam. Ne oldu?
Bunun cezası olarak bunları sen yiyeceksin.
Tamam.
Ama ellerini kullanmadan.
Gerçekten mi?
Evet. E o zaman çatalla ye.
Çatalla elimi kullanıyorum.
Çatal da olmuyor, tamam.
Burger
<laughs>
Ben de bir, ben de bir deneyebilir miyim?
Yakaladı.
Aha, aha, düşüyordu, bir dakika.
Yakaladı. Yakaladı bir yerden.
E, yaparım ben bunu. <laughs> Şey gibi
<laughs>
Anne ben de deneyebilir miyim?
yaparım. Yok.
Ben de deneyeyim.
Hı. Sonra? <laughs>
Ben de ben de yiyebilir miyim?
Yiyebilir mi Rüzgar'da?
Sen de ye.
Oh, ellerini kullanacak mı?
Hmm.
Yok sen de ellerini.
Bu kadar oran.
Tamam tamam sen ellerini.
Sen de ellerini kullanmadan yiyecek misin Rüzgar?
<laughs>
Hayır, hayır.
Nasıl hayır?
Evet evet. Dur bu benim.
<laughs>
Dur şunu bari çekebilir miyim?
Dur çekeyim. Aha. Bunu elimizi kullanmadan yiyoruz diyecektim, tuttuğumuzu unutup. Evet, al. Hayır.
Oh!
Aa, tek hamlede yedim.
Oh!
Ben kullanayım mı elimi? Oh, yavaş yavaş boğazın acımasın.
Rüzgar göremedik dondurmayı oğlum. <laughs>
Kaç tane koymuştum buraya? Bir mi iki mi?
Gerçekten göremedik dondurmayı.
Tamam mı prensesim, daha iyi yiyeyim mi birazdan?
Tamam hadi. Hadi kıyamadım bırakabilirsin.
Hadi. Hadi tamam bırakabilirsin.
Benim canım istedi bu sefer. <laughs>
Halkın arasına indim.
O sırada halk geldi.
<laughs>
<laughs> Hoş geldin prensesim. Var mı bir emriniz, isteğiniz?
Var tabii ki de.
Biraz senin hareketlerini <laughs> yetmez mi artık?
Soruşa bak, soruşa bak yalnız. Var mı bir emriniz ha? Var mı? <laughs>
Bir şey söyleyeyim, seni çok böyle şey görüyorum ha ben. Yani
Direkt ya yancısı.
Yalaka mı? Prensesim yalaka diyor bu bana.
demedim ya, öyle bir şey çıkmadı.
Prenses ne dedi? Ne diyor bu? Ne diyor?
Ne de demedim.
Neler diyorsunuz?
Demedim, düşündüm.
Ne yap? Bir şeyler bir şeyler düşünün.
Düşünce özgürlüğü yok mu? Düşündüm onu söylemedim.
Bana evdeki bütün ojeleri getirir misin?
Evdeki bütün ojeleri getir dedi.
Hepsini mi?
Hepsini.
Hepsini.
Tamam getiriyorum. Ne yapacağız o şeyle ya?
Hepsini getir.
Duvara yazmaya yazacağız.
Ben de
Ne yapacağız?
Sorgulama. Koş getir.
ben de prensesim.
Getiriyoruz ojeleri. Daha da var efendim, hepsini getireceğiz. Şöyle koyalım.
Benimkileri de getirin sevinirim.
Sen buraya diz, ben getiriyorum daha.
Ben de rüyalarınkini götüreyim.
Hadi gel.
Ben de burayı dizeceğim.
Evdeki bütün ojeleri size getirdik.
Hepsini getirdik. Zannediyorum size oje süreceğim şu anda. Öncelikle sizin sevdiğiniz tonları hemen...
Hayır, bir dakika.
Ne?
Ben oje sürmeyeceğim. Ben sana oje süreceğim.
Kime? Gerçekten mi?
Hı hı.
Kurşun yedim. <laughs> Yapmayın prensesim. Şimdi siz koskoca prenses bana oje olur mu efendim ya?
Ya bir dakika. Ya ne güzel olur işte.
Olma bak efendim bu renk.
Bir dakika sakin olur musun?
Bak çok sakinim. Bak elbiseye ne kadar uyum. Aa ojem bozulmuş. Vallahi bozulmuş. Neyse bir şey olmaz diyoruz.
Sizi bırakır mısın?
Bak bu üstüne de bu semi çok yakışır. Gel efendim.
Bir dakika sakin olur musun? Senin şu an mutlu olman gerekiyor. Koskoca prenses gelmiş sana oje sürecek. Elini uzat.
Arkadaşlar elimin ilk hali, biraz sonra son halini göreceksiniz. Tamam prensesim ya.
Gel bakalım. Sana rengarenk bir tasarım yapacağım.
Rüzgar sen bu arada markete git.
Birincisi.
Küçük kutu değil büyük kutuyla böyle kocaman diye bir aseton anca çıkartır diye düşünüyorum.
Renklerimi seçtim.
Fıçı var mı? Beni komple asetonla sadece elim olacağından emin olsam şu an gönül rahatlığıyla koyayım. Hayır.
Bir.
Hayır.
İki.
Ay. Hastayım, acıyın efendim.
Üç. Dur bu değil. Bu.
Ay.
<laughs> Bu.
Ama ona çok yakın bir...
Ve bu.
Fuu. Aa, bir saniye.
Dünyanın...
Ortaya karışık türlü.
Çok karışık. Şunu alalım. Bunların ikisinin rengi benziyor.
Yo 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 yo.
Şunu koy. İyice rezil rüsva.
Yok.
Madem olduk, madem batıyoruz. Al sarı mavi de koy. Koy be.
Tamam. Hepsini koyacağım. Koy elini. Bir e, şey falan var mı? Masa batmasın.
Al işte bunun üstünde sür.
Tamam.
Tamam.
Başlıyorum.
Anne
Profesyonel.
Allah.
bakma sen. Bekle.
Baksam ne?
Açabilir misiniz? Açamıyorum.
Allah'ım neydi? Bu muhteşem sesimle şarkı söylüyorum. Bu açılmıyor. Aa, yok efendim açılmıyor.
Ben açarım, ben açarım. Bekleyin.
<laughs> Tamamdır.
Görmesin diye bant takalım. Görmesin diye bant takalım.
Görmesin diye.
Yok yok aç ya.
Hayır.
Bir şey olmaz. Ben emrediyorum, açın gözünüzü.
Ya lütfen bu muhteşem sahneleri görmek istiyorum lütfen.
Hayır.
Ben emrediyorum, açılsın lütfen
Tamam
Açılsın
gözleri.
açılıyor.
prenses, açılsın dedi.
Prenses benim açılmama karar verdi şimdi.
Hatta bozulmuş ojeyi de süreriz yani.
Açıl. Hayır ya. Ne olur o kadar da değil.
Gelin bakalım.
İki elinde de su.
Ama ters sürüyorsun.
Boş ver ya.
Boş ver Keloğlan. Ne yaptın?
Bir de hepsini boyamıyor.
Şş, durun. Ben kraliçe.
Ne çıkacak ortaya çok merak ediyorum gerçekten.
İtibariyle Trabzonluyum arkadaşlar ben. Masa örtüm de gitti. Bordo mavi ile devam ediyorum yoluma. Galatasaraylıyım diye çıktım şu hayat yolculuğuna <laughs> Trabzonlu olarak devam ettim.
Evet. Şimdi sarı koyuyorum.
Oo, Trabzon. Hadi be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bir renk cümbüşü, tam bir karmaşa.
Prensese bak ama yalnız nasıl şeyin kişisel bakımıyla bile ilgileniyor çalışanlarının,
Çalışanlarının değil
Bence
aynen.
mi?
efendim iki elinde sorun ve ikisini de karıştırın. İki eline de sorun.
Çok sanatsal bir çalışma oldu prenses gerçekten.
Evet. Bunu sanat galerisine koyuyorum.
Elini mi koyalım sanat galerisine?
<laughs> Bu eli koyacağız böyle.
Ben ben senin arsızsız orada yemek yiyoruz sanat galerisinde.
<laughs>
Thanos'a benzedim biraz.
Konuşamadım.
Thanos mu?
Ne Thanos'u ya? Ne Thanos'u?
Thanos böyle mi?
Thanos'un bütün tırnakları farklı farklı renkte.
Ve orada efendim, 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 merak, em, bu arada onun ikinci eli var.
Ama ben hepsini tek tırnağa koydum.
Ha daha da yapabilirsiniz. Neler neler. Bu kalsın bak. Bununla yemek kalsın.
İçimizdeki İrlandalı.
Yemin ediyorum içimizdeki
<laughs>
Şu simliği de yapacağım diyecektim.
İrlandalı.
Kraliçe ojesiymiş. Bunu benim <laughs> sürmem gerekiyor.
Bunu sen de harcayamam, kusura bakma.
Evet.
Vay be. Ben süreceğim onu kendime.
Ha!
İçerim ojeyi içerim. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane de benim tonumdan yapsana. Bir tırnağım.
Tamam, yapacağım.
Şunun neresine bir tane de ton yapsak, neresine yapsak?
Hayır öbür elimi dedim ya. En azından o düzgün bir şey olursa.
Şunu da açabilir miyiz rica etsem?
Hemen.
Ver bana ver. Ver.
Tamam.
Sevdiğim renk olunca arkadaşlar açılabiliyor. Sevmediğim renkler zor açılıyor. Evet buyurunuz efendim.
Evet. Elini getir.
Şöyle buyurun.
Böyle bir tırnağımı çok özenli yapacağım bak.
Evet gerçekten ojeyi sürebildiğinizi ama burada beni mahvettiğinizi göstermek için Aa, vallahi sürdü ya.
Biraz taşırdım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Madem bu kadar güzel sürebiliyordum, bu elimi neden buna yaptım?
Ya ceza.
Ne, şu anda da mı ceza? Buna da mı? Ya çok güzel, bu kalsın böyle, ne olur.
Bana bak.
Ben bir şey söyleyebilir miyim prenses?
Bakıyorum.
Bence mezuniyet balonuza böyle gelsin.
Hayır, hayır, hayır.
Bu ellerle gelsin. Arkadaşlar bu ellerle gelsin mi?
Hayır, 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 yapma.
Bu arada, bu arada Rüya, Rüya, Rüya.
Rüyanın mezuniyet balosuna Başak ablanız bu ellerle gelsin mi?
Arkadaşlar mezuniyet balosunun tarihini veriyorum yarın. Benim ojeleri acil çıkartmam lazım, yapmayın bunu. Rüya oynarım bak böyle, yemin ediyorum.
Tamam.
Kim böyle dın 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 dın.
Rüya, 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 Rüya bu arada.
Bir şey söyleyeceğim şu anda.
Rüya, bu arada bence annenin annenin bahsettiği şeyi de kullan, bozuk bozuk rengi.
Bunu mu diyorsun? Bu bozulmuş olanı.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim bak, bozuk oje çıkmazsa yarına rezil olurum. Bu arada hiç beni uyarmadın. Az önce dındırı dındırı diye oynayacağım dedim. Hiç oraya takılmadınız. Dındırı diye yarın <laughs> yemin ediyorum bu ellerle götürsem çok saçma.
Gel.
Bak çok yarına kraliçenin.
En sevdiğim rengi sür dedim, ben de sürdüm.
Bak bir şey söyleyeceğim. Çıkmazsa bu yarına görürsün bak, bozuk. Aseton çıkartmazsa böyle gitmek zorunda kalırım yarın.
Bir şey olmaz.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar ellerimin son hali.
Gel.
Al. Al artık.
Cıgı cıgı cı, cıgı cıgı cı, cıgı cıgı, cıgı cıgı, cık cık.
Arkadaşlar elleri gösteriyorum.
Ben bunun adını koyabilir miyim? Bir güneş gibi doğdun sen.
Bence
<laughs>
Tırnaktan tırnaktan.
bence adı bence cıgı cıgı olsun.
Cıkı cıkı olsun.
Güneş çıktı cıgı cıgıdan diye bir tane <laughs> eser olarak devam ediyoruz. Var mı başka emriniz?
Ya başka emrim. Dişimi fırçalar mısın?
<laughs> Dişini mi fırçalayacağım?
Üşengeçlikte son nokta. Rüya gibi olmayın arkadaşlar. Şimdi gerçekten ben mi fırçalayacağım?
Tabii ki sen fırçalarsın.
Sen gel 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 prensesim gel.
Ben ben üstüme prensesim, ben üstüme kendime ceza vereceğim.
Arkadaşlar şu anda diş fırçasıyla onun ağzını tam beş dakika fırçalayacağım. O düşünsün bu saatten sonra. Hijyen nedir görün.
Prensesim, prens.
Açın prensesim al. Dur bir dakika, şu an diş fırçalıyorum. Açın prensesim. Küçücük açmayın öyle.
Aa!
<laughs> Aa, bir kez oldu oraya. Oh temizlik.
Alo.
Arkadaşlar bu işe başladığımda ben henüz yirmi sekiz yaşındaydım.
Bunun cezasını çekeceksin.
Şu an ne cezası efendim, dişlerinizi tertemiz yapıyorum işte. Daha ne istiyorsunuz? Aa yanlış. Ne oldu? Ne oldu prensesim?
Ne yapıyorsun?
Gelin gelin devam edin.
İstemiyorum.
Olmaz olmaz. Prensesim durun durun. Dur prensesim dur. Ama böyle ağzınızı kapatırsanız nasıl fırçalarım ben? Hijyen benden sorulur arkadaşlar. Sadece dişiyle değil.
İsyan seziyorum biraz.
Ya yeter ama bu nedir ya? Burada ben bir şey oldum. Hani dondurmayı ağzına yeme, o da hoş değil. Elini kullanmadan yemek ye. Kolay mı?
Bakalım sırada ne gelecek?
Böyle prenses olmaz olsun. Halk ayak. Prensesim hoş geldiniz efendim.
Seni duyabiliyorum.
Anne seni görebiliyorum. <laughs> Çok güzelsiniz yani.
Arkadaşlar bunun cezasını
Ne?
Camı açıp senden iki cümle söylemeni istiyorum.
Evet.
Bağırarak.
Tamam.
Birincisi en büyük Fenerbahçe.
Yok be.
İkincisi en büyük prensesimiz.
Bak Fenerbahçe şampiyon olsaydı bağırırdım ama şimdi ne diye bağırayım?
Ama sen de artık şey yapamazsın, yapmak zorundasın. Kabul ettiysen.
Sana da ceza veriyorum.
Bir dakika, en büyük Galatasaray, ikincisi de en büyük prensesim çok yaşa.
Hayır.
Padişah. Ne?
Fenerbahçe.
En büyük Fenerbahçe, ikisi de prensesim çok yaşa.
Sen de en büyük Galatasaray ve en büyük prensesimiz.
Ona neden Galatasaray'ı niye söyletiyorsun prensesi ya?
Söyle söyle söyle. Hadi çıkalım.
Ona
Fener tuvalet lütfen.
Önce sen. Önce sen.
olmaz.
Sen Fenerli değil misin prenses? Ne ayaksın ben anlamadım ki.
Ya Fenerliyim ama adaletli olmam gerekiyor.
Hani cezada adalet. Sen mi?
Ben.
Geç önce.
En büyük Galatasaray!
Vallahi bayağı da mahalle.
En büyük prensesimiz!
Rüya. Prensesimiz Rüya.
Prenses Rüya diyecektin.
Prenses Rüya. Bir daha bağır.
En büyük Prenses Rüya.
En büyük Fenerbahçe.
Bir şey diyeceğim, cama çıktı insanlar bize bakıyorlar.
<laughs> En büyük Fenerbahçe.
En büyük Fenerbahçe.
Bağır bağır, olmadı.
Var.
Ee,
Olmaz. Rüzgar gibi.
en büyük Fenerbahçe.
Hayır.
Ha!
En büyük. En büyük Galatasaray.
Baba, ce- büyük ceza, büyük ceza geliyor.
Tamam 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 tamam. En büyük Fenerbahçe.
Tamam. Eğer şimdi yapmasaydı o ona ona son son cezayı ben verecektim.
Ben değilim. Vallahi bakıyor insanlar. Mahalleye rezil ettiniz beni.
Eğer ki yapmasaydı.
Evet. Ne diyecektin?
Bilmiyorum yani. Yaratıcılığıma kalacaktı.
Arkadaşlar sizin cezalarınız bana ne olurdu? Yorumlara yazın. Videomuzu beğendiyseniz.
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Ve prensesi ben prenses sevenler prenses seviyorum yazsın.
Bir de beni sevenler geçmiş olsun yazsın.
Prenses, prenses, prenses seviyoruz.
<laughs> Görüşürüz. Hoşçakalın.
Prenses sevenler prenses seviyorum desin.